من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن.
Hı? Aynen. Sıkıntı telme, tinle,
Niye oğlum?
Ayaklığı neden çıkarttın ki?
Canım istemiyor.
Ha, anladım Nadir'cim. Sen neden sinirlendin şimdi, babanı niye vuruyorsun? Hani kendin baban var ya, tokat atmak çok kötü bir şey. Niye tokat attın? Ha?
Atacağım.
Ama bunu bilerek yaptın.
Ayıp de.
Çok ayıp.
Babaya tokat atılmaz ya.
Babaya hiç tokat atılır mı? Atılmaz. Herkes atmıyor bak.
Aynen öyle.
Ben hiç senin babana tokat atmıyorum.